Düşük not aldığı iddiasıyla okulunun penceresinden atlayarak hayatını kaybeden 16 yaşındaki Beril Sezer son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Olay Serdar Mahallesi'ndeki Muammer Dereli Fen Lisesi'nde 10. sınıf öğrencisi Beril Sezer, sınav notlarının açıklanmasının ardından pencereden atladı. İhbar üzerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ağır yaralanan Sezer, ilk müdahalenin ardından Seka Devlet Hastanesi'ne, oradan da Kocaeli Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen Beril Sezer hayatını kaybetti. Cenazeye Gölcük Kaymakamı Müfit Gültekin, Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, Kocaeli Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen, ailesi ve sevenleri katıldı. Kılınan namazın ardından cenaze 17 Ağustos mezarlığına defnedildi.